Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere telefonunuzdan mobil bankacılık uygulaması üzerinden kaybolan veya çalınan banka kartınızı nasıl yenileyebilirsiniz veya iptal etmek istiyorsanız nasıl edebilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak Ziraat Mobil uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra menüler kısmından kartlarım bölmesine giriyoruz ve banka kartlarım seçeneğine tıklıyoruz. Burada hangi kartınızı yenilemek veya iptal ettirmek istiyorsanız tıklayın ve üç nokta bölmesinden yapmak istediğiniz işlemi seçin. İşlemlerimiz bu kadardı. Kartınızın teslim süresi bulunduğunuz adrese göre değişiklik göstermekte olup ortalama iki hafta veya on iş günü içerisinde adresinize ulaştırılacaktır. Ayrıca kartınızı yenileme işleminden belli bir süre sonra mevcut kartınız iptal edilecektir. Kartınız kaybolmamışsa bile herhangi bir işlem yapamayacaksınız. Ama yeni kartınızın geleceği güne kadar işlemlerinizi Ziraat Mobil uygulaması üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Anlamadığınız veya aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video işinize yaradıysa abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın ayrıca. Başka bir videoda başka bir içerikle görüşmek üzere, hoşça kalın.